Sıra geldi harika bir mücver tarifini sizlerle paylaşmaya. Malzemelerimiz neler Meryem Hanım?
Patates, kabak, kuru soğanımız var, 2 diş sarımsağımız, maydanoz, dereotumuz var. Alabildiği kadar da un kullanacağız. Artı bir de peynirimiz var. Harmanlayıp mücver yapacağız.
Süper. Sizi izliyoruz o zaman. Bir adet patatesimizi rendeliyoruz. Tabii siz gelecek kişinin miktarına göre arttırabilirsiniz miktarları.
Tabii ki, tabii ki. Aynen öyle, aynen öyle.
En sevdiğim lezzetlerden Can da çok seviyor.
Oh, çok güzel.
Özellikle sabah kahvaltılarında yine kesis yer.
Ve beş çaylarında, altın günlerinde hanımların vazgeçilmezi mücver.
Evet. Aynen öyle.
<laughs>
Hanımlar bir araya geldi mi oh, o beş çaylarında mücver olmazsa olmaz.
Kesinlikle doğru.
Çok güzel oluyor. Şimdi de çayımız demleniyor. Otelde, arkada.
Evet.
Birazdan havuz başında yeriz, çayımızı içeriz sizinle Meryem Hanım.
<laughs> Kesinlikle, kesinlikle.
<laughs> Bakın sebzelerimizi bir güzel rendeliyoruz. Kabağımızı rendeledik, patatesimizi rendeledik. Soğanımızı da rendeliyoruz son olarak.
Sarımsağımı da rendeledikten sonra sıkma işlemi yapacağım.
Tamam. İki diş sarımsağımızı rendeledik.
Rendeledikten sonra harmanlayıp suyunu çıkartacağız.
Tamam. Tamam. Suyunu niye çıkartıyoruz?
Tavada kendini salmasın diye.
Ha, yağ çekmesin diye.
Hem yağ çekmesin diye hem kendini böyle boşluğa atmasın. <laughs> Kesinlikle.
O yüzden sıkmayı kesinlikle unutmuyoruz hanımlar beyler.
Görüyorsunuz suyu çıkıyor.
Evet. Nasıl da suyu çıkıyor. Nasıl da suyu çıkıyor. Görüyor musunuz? Kabağın suyu ağırlıklı olarak. Kabak zaten sulu bir sebze.
Evet.
Kabağın ağırlıklı olarak suyunu çıkarttık. Soğan ayrı bir lezzet katacak. Kabak ve soğan zaten birbirine çok yakışıyor.
Aynen aynen kesinlikle. İçerisinde bir de sarımsak olunca üçlü antibiyotik.
Evet, sarımsak zaten var ya. Yani inanın aynen antibiyotik, tam bir şifa, tam bir ilaç. Antik çağlardan beridir sarımsak her daim kullanılmış. Yemeklerde muhakkak bol bol sarımsak kullanmak lazım.
Kesinlikle evet aynen öyle. Hatta çocuklarımıza da sarımsak sevdirmemiz lazım.
Evet, kesinlikle.
Maydanozumuzu doğrayacağız. İçerisine yarım demet dereotumuz.
Tam vakti, tam da şu anda zamanı dereotunun.
Tam zamanı, tam zamanı.
Mis gibi koktu, mis gibi. Peynirimizin özelliği var mıdır?
Yok hayır, herhangi bir peynir de olabilir. Elinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz.
Kesinlikle. Şimdi birazcık pul biberimizi ilave ediyoruz. Of, çok güzel oldu bu. Ben yalnız daha önce peynirli mücver yememiştim, biliyor musunuz?
Öyle mi?
Evet.
O zaman ilk güzeldir.
Bu Meryem Hanım'ın spesiyeli bakın. Hanımlar biz mutfakta çok üretken oluyoruz. Gerçekten mutfağı seven hanımlar da yemeklerini daha çeşitlendiriyorlar, renklendiriyorlar. Bunu da siz de görüyoruz.
<laughs>
Biraz da un ilave ettik bakın içine.
Evet, içerisine bir adet veya iki adet yumurta kırabiliriz.
Tamam. Birbirine tutsun diye, yapışsın diye bir harç olarak kullanacağız aslında.
Kesinlikle evet, hem un da kullandım ama yumurta daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yumurta da ayrı bir lezzet katacak. Çok şifalı. İçinde yok yok. Sarımsağı var. Görüyorsunuz soğanı var.
Evet.
Dereotu var. Maydanozu var.
Kesinlikle hepsi de vitamin deposu var.
Yumurtası var.
Şu an vitamin deposu.
Bütün malzemelerimizi karıştırma kabında bir güzel karıştırıyoruz. Şimdi birazcık da tavamıza saf, doğal Kaz Dağları'nın zeytinyağını döküyoruz.
Evet.
Yağımız kızdı.
Evet.
Mücverimiz hazır. Şimdi kızartacağız artık. Bakalım. O hem de şekilli bir şekilde kızartacağız. Kalıbımız var görüyorsunuz.
Karışmamasını engellemek için.
Hı hı. O çok güzel oldu. Kalıbımızın içine malzemelerimizi koyuyoruz.
Bir yemek kaşığı mücverden koyduktan sonra pişirmeye bırakıyoruz. Bu şekilde kızarmaya bırakıyoruz. Kızardıktan sonra alt üst çevirdikten sonra servise sunuma hazır olacak.
Süper. Oh, bir güzel kızardılar mücverlerimiz. Şimdi öbür taraflarını da kızartacağız. Çok güzel görünüyor Meryem Hanım.
Evet. <laughs>
Karnım da acıktı. Öbür yüzleri de kızarsın bakalım. Sonra da tadına bakalım. Sabırsızlanıyorum yemek için.
Hemen o zaman ben sizi fazla bekletmeyeyim. Tabağı <laughs> servisinin sunumuna geçelim.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz gerçekten. İşte harika bir mücver tarifi. İçinde peynir var, soğan var, sarımsak var, dereotu var, maydanoz var. Tam bir bomba. İster sabah kahvaltısında yiyin, ister beş çayında yiyin. Çok teşekkür ediyorum Meryem Hanım. Ellerinize, kollarınıza sağlık. Çayımız demleniyor arkada.
Afiyet olsun.
Kekimiz, pastamız da hazır.
O.
Şimdi artık otelimizin bahçesinde, havuz başında biraz keyif yaparız.
Hadi bakalım. <laughs> Tamam efendim. Afiyet şeker olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Ben dayanamayacağım. Şöyle bir güzel tadından bakmak istiyorum. O kadar güzel pişmiş ve o kadar güzel kokusu var ki.
Buyurun efendim.
Şöyle şu güzelliğe bakın. Yeşilliği, yumurtası, hepsi şahane. Çok güzel.
Afiyet olsun.
Sıcak. Yansam da yerim, yanmasam da yerim diyorum.
Evet. <laughs> Afiyet olsun efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.